Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda 20.000 aboneye özel olan çekilişimizden bahsedeceğiz. 70.000 adet BitTorrent token dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet, 70.000 adet BitTorrent token vereceğiz sizlere. Bunu da kaç kişiye verelim, nasıl bölelim? Twitter'dan bir anketle paylaşacağız arkadaşlar. Başvuru bugün başlıyor. Çekilişe şu an itibariyle katılabilirsiniz. 2 Temmuz'da sona eriyor. Kısa bir süre içinde hızlı bir şekilde yapmak istedim ki bir an önce arkadaşlar sizlerle bunu buluşturalım. Gördüğünüz gibi böyle bir tweet gelecek arkadaşlar. Expert Kripto 20.000 abone çekilişi adında 70.000 BitTorrent token dağıtacağımızdan bahsediyoruz. Burada yapmanız gereken YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olmak ve bu videoya, yani bu videoya 20.000 abone çekilişi videosuna yorum bırakmak. Daha sonra Expert Kripto'nun Twitter hesabını takip edip ve bu tweet'i arkadaşlar kanal hakkında, Expert Kripto kanalı hakkında benim hakkımda ne düşündüğünüzle ilgili yazıp retweetliyorsunuz. Daha sonra da bu Google formunu dolduruyorsunuz. Google formuna da geçmeden önce öncelikle arkadaşlar kanalımızı açalı 3 ay oldu arkadaşlar ve neredeyse 20.000 aboneye ulaştık. Ben de o nedenle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Hem güzel sorularınız, yorumlarınız, destekleriniz, yapıcı eleştirileriniz hepsi için teşekkür ediyorum. Onun yanı sıra abone olmanız, Twitter'dan beni takip etmeniz de ayrıca teşekkür etmek istediğim konular. O nedenle 20.000 abone çekilişinde de 70.000 BitTorrent token dağıtmak istedim. BitTorrent token birçok arkadaşımız tutuyor ve Tron ağında olduğu için ben de gelecek olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde onun nedenle paylaşmak istedim. Şimdi Google formumuza geldiğimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 20.000 abone üye çekilişi. Şu son katılım tarihi 2 Temmuz gece yarısı. Burada baktığımızda neyi görüyoruz? E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Neden? E-posta adresinizi yazın ki ben size daha sonra ulaşabileyim. Yani kazanırsanız. Ve çekilişte de aynı zamanda. Adınız soyadınızı yazıyorsunuz hitap edebilmem için. YouTube yorumlarında görünen isminizi yazmanız gerekiyor ki ben de bu videonun altında yorum yazıp yapmadığınızı kontrol edebileyim. Daha sonra YouTube çekiliş videomuzun altına yorum yazdınız diye size de soruyorum. Burada hatırlatma amaçlı. Daha sonra belirtilen retweet'i retweetlediniz mi? Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu tweet gelecek. O tweet'i henüz dağıtmadım. Ama mesela arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Mesela tweet bu olsun. Tamam mı? Ben gene Twitter profilime pinleyeceğim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Retweet ettikten sonra, yani retweet ettiniz mesela. Ne diyelim, ben mesela bunu retweet etmişim arkadaşlar. Bu ne yapmışım? Merchant Token'ın ICO'sunu 23 Haziran'da açıklanacağı ile ilgili bir tweet'i retweet etmişim. Daha sonra ben bu retweet'in linkini nasıl alıyorum arkadaşlar? Buraya geliyorum. Burada gördüğünüz gibi copy link to tweet diyor. Buraya copy ve link to tweet deyince gelip buraya arkadaşlar yapıştırıyoruz. Bu kadar kolay. Daha sonra BitTorrent Token TRC20 cüzdan adresinizi yazmanız lazım ki ben size daha sonra tokenlarınızı gönderebileyim. Ve en sonunda da bunları gerçekleştirdiğinize dair kabul ediyorsunuz ve daha sonra çekilişe katılıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi gayet çekilişe katılmak, bu videonun altına yorum yapıyorsunuz. YouTube kanalımızı takip ediyorsunuz. Daha sonra da Twitter'da Expert Kripto'yu takip edip Onun altına arkadaşlar retweetliyorsunuz bu tweet'i ve daha sonra Google formunu doldurup kolay ve güzel bir şekilde çekilişimize katılıyorsunuz. Umuyorum ihtiyacı olan arkadaşlar çıkar. Umuyorum arkadaşlar güzel yerlerde harcanır. Umuyorum isterseniz biriktirin, isterseniz başka token'a çevirin, isterseniz paraya çevirip dolara, TL'ye gönlünüzce harcayın. Ben de söz verdiğim gibi biliyorsunuz 10.000 abone çekilişinde yapmıştık. 20.000 abone çekilişinde de miktarı arttırdım. 70.000 BitTorrent token dağıtıyoruz arkadaşlar. Umuyorum hepiniz beğenmişsinizdir. Videoyu kapatmadan önce hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu tweet Expert Kripto 20.000 abone çekilişi, 70.000 BitTorrent token dağıtıyoruz. YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videoya yorum bırakıyorsunuz. Expert Kripto hesabını takip edip bu gördüğünüz tweet'i arkadaşlar kanal hakkında benimle ilgili yorumunuzu yazıp retweetliyorsunuz ki böylece ben de sizin ne düşündüğünüzü buradan da görebilirim. Daha sonra formu dolduruyorsunuz ve bu kadar arkadaşlar, çekilişe katılmış oluyorsunuz. Arkadaşlarınızı, eşleriniz, dostlarınızla kanala üye yaparak bu tweet'i retweetleyerek şansınızı arttırabilirsiniz, katılttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde elden ele büyüyelim. Büyük güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Hepinizi şimdiden katıldığınız için, kanala üye olduğunuz için ve beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.